Heh, tekrar merhaba. Ee, Deniz Hanım, şimdi e, şimdiye kadar çektiğimiz videolarda infertiliteye bir giriş yaptık. Bazı sorunlardan bahsettik. Bir önceki videomuzda da erkek değerlendirmesinden de bahsettik ama erkek değerlendirmesi e, infertilite aşamasında daha kısa ve değerlendirmesi daha e, belirli bir tablo.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi bugün e, diyorum ki kadın değerlendirmesinden bahsedelim.
Hı hı.
E, şimdi sizi yıllardır tanıyorum e, ve bu hani normal bir infertilite değerlendirmesinde e, kendimizce hepimizin bildiği bir mottonuz var.
Hmm, neymiş bakalım?
E, <laughs> yani siz e, hani bir anda böyle her şeyi isteyeyim, her şeyi e, tüm değerlendirmeleri yapayım. E, hatta bazen gülüyorum ben hani tüm tuşlara basarak bölüm geçmek gibi değil de. E, yani siz daha çok basamak basamak, yani ucuzdan pahalıya gerekli tetkik ve değerlendirmeler, basitten daha komplekse doğru ilerleyen bazı tetkik ve değerlendirmelerden devam ediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, şunu da merak ediyorum ben, bu istediğiniz tetkikler ve bu değerlendirmeler size ve hastaya ne fayda sağlıyor? Yani ne katıyor?
Hı hı.
E, sonuçta hepsini e, isteme amacınız var.
Evet.
E, hastalar da bilsin yani bu testler, bu değerlendirmeler nasıl oluyor? Yani ben muayeneye geliyorum, hangi değerlendirmelerden geçeceğim?
Geçeceğim.
Hangi tetkikler istenecek?
Hı hı.
Bunlar bana ve e, bu tetkiki isteyen Deniz Hanım'a ne fayda sağlayacak?
Sağlayacak. Peki. Vallahi bazen öyle geliyor ki bıraksan Bilekçim sen konuyu benden daha güzel bile anlatacaksın.
<laughs> Ay yok canım. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Aa, yok, çok hoşuma gidiyor, ee, senin de konuları ele alma şeklin. Şimdi doğru. Ee, çok derya deniz kadın değerlendirmesi.
Evet.
Çünkü kadının vücudunda yumurtlama gerçekleşiyor. O yumurtanın spermle döllenip, e, transportu yani taşınması gerçekleşiyor.
Hı hı.
Döllenme gerçekleşiyor ve ondan sonra dokuz aylık bir hamilelik süreci başlıyor.
Evet.
Hmm, hormonlar etkili, anatomi etkili, hem statik yani durağan hem dinamik yani her aydan her aya değişen, yıllar içinde değişen bir sürü faktörleri var.
Hı hı. Hı hı.
Doğru, çok kolay değil. Bir hormonal döngü var, bir adet döngüsü var. Adet döngüsünün hemen hemen her değişik evresinde farklı bilgilere sahip oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla temel olarak yumurtlamayı kontrol etmek, tüpleri kontrol etmek, e, rahim ağzı rahim e, kontrolüyle hani tutunmaya engel bir şey var mı kontrol etmek, e, bu sisteme etki eden hormonları kontrol etmek e, benim temel prensibim.
Hı hı.
Şimdi tabii çok özet geçtim. Yani bunları söylüyorum ama keşke bu kadar kolay olsa.
Evet.
Bunların bazıları daha hastayı gördüğüm andan, daha gerçekten kapıdan içeriye girdiği anda benim bazı e, şey çakmasına sebep oluyor kafamda.
Hı hı. Hı hı.
Acaba bu çiftte bu olabilir, yani özellikle bu kadında bu olabilir mi? Yani düşün ki şimdi oldukça kilolu, işte sivilceli, e, bıyık çenede e, tüylenmesi olan, saçların şurası hafif seyrelmiş e, bir kadın geldi.
Hı hı.
Şimdi eminim ben yalnız değilim. Bir sürü meslektaşım, bir sürü bu e, kısırlık ve infertilite ile uğraşan e, hekim arkadaşlarım polikistik overden şüphelenir ve ilk sorduğu, ilk kaç yaşında adet gördünüz, adet döngünüz nasıl?
Hı hı. Düzenli mi? Evet.
Hı hı. E, dolayısıyla polikistik overi kanıtlamak için dünya test istemiyorum.
Hı hı.
Bir de ultrason yapmam gerek yeterli oluyor. Tutup da a, polikistik overde adetin üçüncü günü istenen hormonlarda L H'nın F S H'ın en az iki katı veya daha üstü olması tipiktir deyip de L H F S H oranı istemiyorum. Bana bir şey katacak mı? Hastaya bir şey katacak mı? Hayır. Ama o hastanın D vitamininde eksik olabileceğini, eş zamanlı tiroid problemlerinin polikistik overle sık birlikte olduğunu, e, insülin direncinin metabolik e, şeylerin fazla olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O hastada nadiren testosteron istiyorum. Çocuk sahibi olmaya çok faydası var mı testosteron düzeyinin yüksek olduğunu bilmek? Evet, sadece akademik şeyimizi tatmin eder.
Hı hı.
Ee, ekstradan maliyet getirir, bana göre hiçbir faydası yok. Yani bu sadece bir uzun uzun anlattım ama bir örnekti.
Evet.
Bir, hastanın genel fizik görünüşü, ilk adet gördüğü yaş ve bugüne kadarki adet düzeni. Çok nadirdir, sen beni bilirsin. Ben otuz günde bir adet görüyorum düzenli diyen hastada yumurtlamadan şüphe ettiğim ve yumurtlama ile ilgili özel testler istediğim. Ee, düzenli adet gören bir kadında yumurtlama fonksiyonunun bozuk olması ihtimali çok düşüktür. Ee, bunun dışında e, yumurta rezervi önemli bir şey. Ee, özellikle iki bin sekiz yılından bugüne anti-Müllerian hormon A M H testinin kullanımı çok e, yaygınlaştı.
Evet.
E, bu hormon bize adet gününden bağımsız olarak rezervi söylüyor.
Hı hı.
Ee, eğer bir tüp bebek tedavisine başlayacaksak vereceğimiz hormon dozuna kadar sanki, e, hani bir terzinin müşterisine dikeceği kıyafetin şu hastaya şu kadar metre kumaş gider diye, e, şey yapması gibi biz de A M H değerine göre doz atayabiliyoruz.
Hı hı.
A M H testine göre bazen hiç kısırlık problemi olmayan, hatta evli dahi olmayan çiftlere, e, kadına, e, yumurta dondurma düşünebilirsiniz.
Yumurta dondurabiliriz.
Rezerviniz biraz kısıtlı diyoruz. Ama her zaman söylediğim bir şey var. A M H bir başarı göstergesi değildir. Düşük A M H, e, rezervinin azalmış olduğunu gösterir. Fakat gebe kalabilirliğin kolaylığını, zorluğunu öngöremez. Bunu da burada hemen bir daha söylemiş olayım. E, fizik muayenesi, geçmiş öyküsü, üremeyle ilgili öyküsü, genel tıbbi öyküsü, yaptığım ultrason çok önemli.
Hı hı.
Ultrason adet döngüsüne, günlerine göre, e, hem yumurta rezervi hakkında, hem rahim hakkında, hem rahmin kas tabakası hem iç tabakası hakkında çok güzel bilgi veriyor. E, bunu mutlaka yapıyorum. Bir takım şeylerden şüphelendiysem, mesela yumurtlama problemi, yumurtladıklarının hiç büyümemesi gibi, seri o ay takibi alıyorum.
Evet.
Tekrar çağırıyorum, tekrar çağırıyorum. Yumurtanın acaba çok mu geç büyüyüp çatlayacağını takibi alıyorum.
Hı hı.
Veya polipten şüphelendiysem ama hastayı gördüğüm gün adete yakınsa, adet döngüsü bittikten sonra daha erken çağırıyorum, bakıyorum.
Hı hı.
Yumurtalık rezervi gözüme çok düşük geldiyse bir kez daha A M H beni, e, doğrular mı diye mutlaka istiyorum ama bir kere daha ultrasona çağırıyorum.
Hı hı.
Özellikle Covid döneminde şunu gördüm. Bazı durumlar, bazı stresler, bazı enfeksiyonlar geçici, e, yumurtalıklarda sanki ultrasonda baktığınızda toplam sağ ve sol yumurtalıktaki folikül sayılarını geçici olarak düşük gösterebiliyor veya düşürebiliyor. Daha sonra normalleşebiliyor. E, tüpleri maalesef ne hikayeyle, hikayeyle biraz şüpheleniyorum ama ne ultrasonla değerlendirmek mümkün değil.
Hı hı.
Onun için mutlaka bizim altın standart H S G, histerosalpingografi filmimiz var.
Hı hı.
Hem rahimde doğumsal veya sonradan şekil bozukluğu, yer teşkil eden miyom, polip gibi sebepler, bir hani yapışıklık olup olmadığını hem de tüplerin açıklığını görüyorum.
Hı hı.
H S G gerçekten benim vazgeçemediğim bir tetkik.
Evet.
Demek ki hikaye, e, ultrason, e, rahim ve tüp değerlendirmesi için H S G ve gerekli gördüğüm hormon testleri.
Hı hı.
Mesela ben her hormon testinin altına hemen prolaktin eklemeyi sevmiyorum. Prolaktin çok e, nadir e, Yumurtlamayı ve gebe kalmayı engelleyecek kadar yüksek olur. E, dolayısıyla bu da daha hikayesinde hasta size bir ipucu verir. E, dolayısıyla benim için tiroid fonksiyonları, antimüllerian hormon, A M H ve A M H, e, D vitamini düzeyi çok önemli.
Hı hı. Tiroidler önemli.
E, evet evet, e, tiroid sanırım söylemiştim, tiroid fonksiyon testleri.
Hı hı.
Bunlar benim olmazsa olmazım. Şimdi bunlar temel.
Yani siz hayır.
Bunlardan da kısamıyoruz artık yani.
Ama bunlar da zaten az önce dediğiniz gibi yani basit, en basit, temel.
Tabii, en basit. Mesela yumurtlamasından çok eminim. yirmi birinci günü bir progesteron bakalım da seni yumurtlamandan emin olalım. Duydun mu hiç benden?
Yok.
Kolay kolay duyamazsın. Ama polikistik overli, yumurtalıkları tembel ve yumurta üretimi geç ve güç olan hastalarda belli bir yere kadar takip edip belli bir yerden sonra da yumurtlaması olmuyorsa arada bir gözümden kaçmış olabilir mi diye progesteron bakıyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, bunun gibi. Gerçekten seçici olmakta fayda var. Ee, en pratik, en kısa ve hastayı en doğru yönlendirecek şekilde bu tetkikleri tamamlamakta fayda var. Bazen aklıma geldi, biliyorsun sulu ultrason yapıyoruz.
Aa, evet.
Sonohisterografi.
Evet.
Yani ultrason yapıyoruz, bir şeyden şüpheleniyoruz.
Anesteziye bile gerek olmadan. Evet.
Yaklaşık yirmi cc kadar bir steril serum hazırlıyorsun sen.
Hı hı. Evet.
Onu rahim ağzından verirken ultrason yapıyoruz.
Hı hı. Abdominal ultrasonla ya da vajinal ultrasonla görüntüleyebiliyoruz onu.
Evet, tabii tabii o su ne yapıyor?
Evet.
Rahim duvarlarını birbirinden ayırıyor.
Evet.
Şüphelendiğimiz bir hemen, e, rahim zarının hemen altında bir miyom ya da rahim içinde bir polip gibi bir şey varsa o da bize fikir verici oluyor.
Hı hı. Varsa. Şimdi sizin mottonuzdan tekrar bahsetmek istiyorum tabii. Hani basitten e, komplekse, ucuzdan pahalıya dedik.
Komplekse, pahalıya. Hı hı, hı hı.
Ama eminim bazı durumlar vardır. Yani sizin de e, mecbur kaldığınız, e, biraz daha ücretli ve biraz daha hani maliyetli testler istediğiniz durumlar oluyordur.
Hı hı.
E, hani bunlar peki neler? Yani bunları hangi durumlarda istemek zorunda kalıyorsunuz Deniz Hanım?
Hı hı. Ee, genellikle, e, tekrar eden başarısız tedaviler veya kötü sonuçlarla sonuçlanan, yani tekrar eden düşüklerle sonuçlanan tedaviler, e, gebelik kayıplarıyla, e, olmayan veya kayıpla sonuçlanan, e, anlayamadığımız şekilde tedavinin akışında problemlerle karşılaştığımız, iptal etmek zorunda kaldığımız, işte yumurtalardan elde ettiğimiz yumurtaların, e, döllenmemesi, boş çıkması, iyi döllendikten sonraki gelişimin iyi olmaması gibi durumlarda bir takım alternatif testlerimiz var herkese yapmadığımız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Hmm, mesela sperm değerleri düşük Ama, e, standart bir tüp bebekle gayet iyi gidebilecek bir çiftin inatla kötü döllenmesi veya kötü embriyo gelişimi olursa her zaman istemediğim sperm D N A fragmentasyon testiyle spermde D N A hasar ölçümü başka bir deyişle bunu isteyebiliyorum.
Hı hı. Evet.
Bazen kadınlarda bağışıklık sistemi ile ilgili faktörler çok mu devrede? Çok nadirdir ama olabilir.
Hı hı.
İmmünolojik kısırlık dediğimiz testler isteyebiliyorum. Rahimlerinden bazen biyopsi alıyorum.
Biyopsi alıyorum. Evet.
Biliyorsun sen endometriyal biyopsi nadirdir ama inatla tutunma problemi veya inatla gebelik kaybı problemi yaşadıktan sonra isteyebiliyorum. Her zaman değil, karı koca kromozom testi isteyebiliyorum.
Hatta sözünüzü kesiyorum. Hatta e, bir hatırlıyorum ben endometriyal biyopsi alıp neden gebelik olmuyor diye dediğimiz bir hastada e, S A çıkmıştı, hatırlıyor musunuz?
Hı hı. Aa, evet, tabii, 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 tabii.
Yani böyle yani
Endometrium kanseri erken evre yakalamıştık ve hemen uzun bir, e, tedavi sürecini.
evet yakalamıştık. Yani çok nadir ama hani hiç olmayacak bir şey değil, hatırlıyorum çünkü ben.
Tabii.
Çok şaşırmıştık çünkü hasta da çok şaşırmıştı.
Hı hı, hı hı. Evet.
Çok çok teşekkür etmişti yani hani böyle bir şey yakaladı, yakaladığınız için, gözden kaçırmadığınız için.
Hı hı. Tabii. Şey, e, çok haklısın. E, onun dışında, e, bağışıklık hücrelerinin anormal oranda endometriyumda bulunmasını yakalıyoruz biyopsiyle.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bazen <clears throat> e, kronik iltihabi durumlar yakalıyoruz.
Hı.
Kronik bir iltihap var rahim içinde. Mümkün değil test etmeden çok bilemezsiniz. Bu vajinal iltihaplardan farklı bir şeydir.
Evet.
Onu düzgün tedavi edip transferimizi ondan sonra gerçekleştirip başarılı oluyoruz.
Yapıyoruz. Evet.
Karı koca kromozomlarına mutlaka, e, bazı olumsuz deneyimler yaşadıktan sonra aklıma geliyor ve bakıyorum ama ilk değerlendirme testlerimden değil.
Hı hı. Bunlar çok yüksek ücretli testler çünkü, öyle değil mi?
E, çoğu, çoğu.
Üniversite hastaneleri yapıyor mu bilmiyorum ama.
E, şimdi şöyle, mesela benim asistanlığımda bir çift infertilite yani kısırlık teşhisi aldığında olmazsa olmaz o kadına laparoskopi yapılırdı.
Evet.
Laparoskopi yani karından girilir kamerayla, yumurtalıklarına bakılır, tüplerin açık olmadığı, açık olup olmadığı görülür, endometriozis var mı yok mu görülür.
Hı hı.
Ben şimdi laparoskopiyi bir tanı yöntemi olarak söz konusu kısırlıksa neredeyse hiç kullanmıyoruz ama endometriozisi olan bir hastada bir iki sefer tüp bebekle başarılı olamadığımızda giderek de çikolata kistinin, e, büyüdüğünü tespit ediyorsak ve o hastada, e, bir takım Ağrılı cinsel ilişki, normal zamanda ağrı, spor yaparken ağrı, yumurtlarken ağrı, habire acile ağrıyla gitme falan gibi şeyler artıyorsa bazen laparoskopiyle çikolata kistini çıkarıp, e, rahim içinde gördüğümüz, pardon, rahim çevresinde gördüğümüz bütün endometrioze bağlı odakları, mümkün olduğunca elden geldiğince yapışıklıkları açıp ondan sonra tekrar tüp bebeğe alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani evet, laparoskopi bizim iyi bir, e, şeyimiz, e,
Yani değerlendirme yöntemi.
<laughs> değerlendirme, e, yöntemimiz. E, fakat ilk başta, e, bakalım senin neden kısırlığın var diye başvurulacak bir yöntem değil. Gel bakalım senden rahimden biyopsi alalım, asla değil.
Yani.
E, işte hemen işte belki kocanızın spermleri hasarlı olabilir diye direkt D N A hasar oranı almak. Çünkü aldın, ne, e, faydası olacak? E, bilinmiyor. Yani evet, bazen kendi akademik başa dönecek olursak tatminimizi, e, sağlıyoruz bazı ekstra testler isteyerek.
Yani. Hı hı.
Fakat tedavideki pratikliği ve kullanabilirliği az.
Ya bu de son bahsettiklerimiz hani tekrarlayan, tekrarlayan başarısız I V F tüp bebeklenmiş şeylerde vurulabi-, vurulabilecek bir üst değerlendirme kriterleri olarak, değil mi?
Hı hı. İleri düzey veya kötü sonuçlanmış. E, doğru. Doğru. Evet.
Ee, yani hı.
Peki sonuç olarak, e, kadın değerlendirilmesi her ne kadar çok konuşmuş olsak da aslında kadın döngüsünün ortalama yirmi sekiz otuz gün olduğunu kabul ede-, edersek, e, düzenli adet gören bir kadında en fazla iki üç değerlendirmeyle ve bir defada verilecek laboratuvar testleriyle bir kere de çekilecek, e, ilaçlı rahim filmiyle tamamlanmış oluyor. Gözünü de korkutmayalım hastalarımızın.
<laughs> O zaman teşekkür ediyoruz Deniz Hanım.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Diyoruz ki biz de, e, tekrar diyelim, yani her zaman doğru değerlendirme, to-, doğru tanı ve doğru tedavi, e, en önemli kriterimiz. Kendinize iyi bakın.